Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle şaka videoları yerine bir kapışma yapacağız. Bir başka şaka bulamadık. Boş kalmasın kanal diye bir kapışma yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz bu sopalarla Mert topu yolla. Toplarla işte bu sokeyi nasıl oynanıyoruz arkadaşlar. Bize mermer hokey yapacağız. Mermer hokey gibi. Neyse. Oynayacağız.
Arkadaşlar kale buradan bura.
Evet, Mert'in kaleye veremiyorsunuz da benim kale zaten
Ve Burak'ın kalesi buradan şuraya var.
şuraya. Arkadaşlar cezamız tabii ki de bir ceza olacak.
O
Cezasız olmaz.
maç onunla bitecek.
Evet, onda bitecek.
5'te devre olacak. Kaleler değişecek ve sopalar da değişecek.
Sopalarla da işte.
Bu kadar.
Bir de gördüğünüz gibi bunun hepsini sıyırıp alacak arkadaşlar. Kaybeden kişi bunun hepsini sıyırıp alacak.
Tabii ben kaybetmeyeceğim.
Ama bilemiyorum Mert.
Hadi başlayalım Burak. Top mu kale mi? Top. Geç o kaleye al. Buradan başlayalım. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Bekle dur.
Burak'ı yenme zamanı.
Berkay geliyor galiba. Berkay! Gel gel, buradayız, video çekelim.
Video çekiyoruz. Gel Berkay hadi.
Gel gel sen de.
Arkadaşlar başlıyoruz şimdi.
Gel gel gel. Aynen biz başladık.
Biz başlayalım arkadaşlar. Berkay gelsin seyretsin. Başladı Burak.
Abi kalenin ağzına. Tamam, daha dikkatli oyna.
Şimdi devam edelim.
Bizim bahçedeyiz lan. Ama bizim.
Hayır değil.
Değil. Evet.
Arkadaşlar burada out'tan dışarı çıkmak yok yani. Kale dışına derse bir şey olmaz.
Ananı şey.
Ve 1-0 be, gol be.
Abi. Abicim ya, abi çok fena.
O acı biberleri yemem oğlum ben.
Biber değil ama sos. Öyle bir acı ki. Böyle tadamayacağım bir acı. Ananı ananı
Hadi gol be, gol. Gol be, 2-0 be.
Abi 2-0.
Oğlum sana o acıları yedireceğim bak, o acıları yedirecek o.
Var ya, ben dün bunu nasıl yendim ama. Gol!
2-1.
2-1. Ha. Kapat. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır.
Gol be, 3-1 be.
Hayır, kendim attım. Kendim attım.
Arkadaşlar durum 3-1, Buğra'yı yeniyorum.
Oğlum kendim attım, sayılmıyor.
Yok öyle şeyler.
Hayır oğlum, kendim attım, sayılmıyor lan.
Hayır oğlum, öyle bir şey yok.
Hayır oğlum.
Oğlum.
2-1. 2-1.
Lan ne 2-1 3-1 bak Buğra yalan söyleme. O acı sosları yiyeceksin diye tabii şey yapıyorsun, oyna adam gibi.
Ay.
3-1. Kendi kalene ben de kendi kaleme atayım.
İyi tamam. Hadi hadi hadi.
Bu ne zormuş? Abiciğim. Yahu. Bekle mola. Bekle.
Mola yok 5'te.
Bekle oğlum ya.
Devam devam.
Oğlum mola dedim sen yap abi.
Ve gol be 4-1. Bitti 4-1. 5'li devre. 5'li devre arkadaşlar, 4-1 yeniyorum. Attı 4-2.
Tam gol atandan başlıyor be.
Yok öyle şey. Benden hep 4'ü de benden başlasın. Gol be! 5-2 ve kaleler ve sopalar değişiyor.
Tamam be. 5-2 değil mi?
Aynen. Oo, buna çok güzel. Come on, başla.
Hadi hadi. Tamam gol.
4, 5, 5, 3.
5-3 hadi. Hemen acılar. Hemen. Hemen acılar. Yeme hayır. Hayır.
O ayağını çarpmıyor, ben de ayağımı çarptıracağım.
Oğlum. Oğlum bile bile yapmıyorum ki. Hayır. Hayır.
Ve gol 6-3. 6-3. Arkadaşlar 6-3 yeniyorum. Orca sosları yemeyeceğim oğlum ben. Sen kimsin de bana?
Yerine geç oğlum, yerine geç.
Sen kimsin de bana yedirtiyorsun lan? Sayılmaz.
Hayır oğlum sayılıyor.
Okeyde üstten al. Gol diye bir şey yok.
Oğlum biz gerçek okey mi oynuyoruz ya?
Lan sopayla havadan giden topu nasıl tutayım söyle bir bana.
Oğlum tam sopa.
Şöyle mi yapayım, şöyle mi yapayım?
Tam havadan sopayla gidince elle tutmak var, anlaştık mı o zaman?
Tamam o zaman en baştan at o zaman. Bilmiyorum, bilmiyordum. En baştan at.
Tamam dur. Bir de havadan atabileceğim mi oğlum ya?
7-3. Havadan.
Oğlum havadan gelmedi ki o kadar.
Nasıl havadan gelmedi ya?
Oğlum pardon pardon. Hadi be oğlum dün nasıl yendim ya?
Gol. 7-5. Ay 7-4 pardon.
7-5 lan.
Vallahi 7 o havadan sayılmıyor. 7-4.
İyi tamam 7-4. Koş.
Evet be. 8-4.
Bekle oğlum.
Başladı.
Bekle, yerine koymadım ki topu. Abi çok sıcak ya.
Arkadaşlar 8-4 yeniyorum. 2 gol kaldı. 2 ya. Şunu ezeyim de bir.
Şerefsiz.
Sensin o ha.
Lan şerefsiz lan.
Es lan.
Bekle daha başlamadım.
Lan topa değil abi, sen kaleye vuramazsın ki hemen.
Ay havadan tutmak yok tamam, o kadar havadan atmak yok tamam pardon.
Gol içeriden tuttu.
Tamam lan ben de vurayım artık öyle.
Tamam tamam.
Gol. 9-5. 9-5 arkadaşlar.
6-6 oğlum ya benim hava.
9-5 9 o hava sayılmıyor.
Gol. İçeridesin oğlum sen.
Tam 9-6.
Tamam 9-6.
Başlamadım daha.
Abi Mehmet abi.
Hop hop hop. Hayır. Oh. Tamam tamam.
Öyle dışarı çıkmak yok öyle.
Hop. Kale bekle bekle. Kale bozuldu bekle. Aynı yere geri al.
Bak burada.
Şuraya geri al oğlum şuraya.
Tamam.
Tamam devam.
Bekle.
Devam. Evet evet evet. Evet.
Ay ay.
Hayır.
Ay ya.
Mehmet abi.
Abicim ya.
Ya.
Gol.
9-6 şimdi.
Mehmet abi ne oldu?
Ve 7 lan 7 oğlum ne yaptı 7?
O havadan attı sayılmıyor.
Ya.
Çünkü o zaman ne demiştik? Atarsan bitiyor.
Hayır hayır. Gol.
Değil.
Gol lan gol.
Vallahi değil. Vallahi değil.
Gol oğlum gol içeriden tuttu.
Bana ne abisi? O zaman benim attığım buraya geldi. Burası da gol o zaman.
Ne? Tamam evet.
Burası da gol olsun o zaman.
Hayır oğlum 6 oldu.
O zaman ikisi de gol değil. 9-5. Ay 9-6.
Hayır ikisi de gol değilse 8 oluyor. Seni.
Tamam o zaman benden 10 oluyor. O benim attığım golsü benden 10 oluyor.
Tamam 8-6. Pardon 9-6 pardon.
9-6 9-6.
Bekle bekle.
Abi öyle kaleye vursan ooo.
Mehmet abi, Mehmet abi, hadi Mehmet abi.
Abi kaybedeceğim ya. Biraz bir kutu verecek ha ikisini değil.
Peki ya.
Evet oğlum. Gol. Gol gol.
Mehmet abi hadi hadi Mehmet abi.
9-1.
Bekle.
Başlayalım.
Mehmet abi.
Arkadaşlar gol geliyor. Gol geliyor. Gol. Gol be! Bitti burada be. Bu iş burada biter.
Hadi uzatma.
Hayır.
Evet. 5 uzatma. <laughs>
Bitti.
Ya 5 el uzatma hadi hadi 5 uzatma.
Ay abi o zaman sopalar değişsin.
Tamam kaleler de değişiyor benim.
Arkadaşlar Buğra ağladı yani. Benim yapacağım bir şey yok.
Tamam 5 uzatma o zaman.
Tamam.
Tamam ondan sonra kabul 15'te bitiyor.
Maç 16 arkadaşlar, 5 uzatma verdi. Sopalar da değişiyor.
Ona 7. 7 bak 7 az önce attım ona 7.
Tamam 10'a 7 olsun, hadi ağlamasın arkadaş. Başlayalım.
Oğlum 7 lan.
Arkadaşlar başlıyor maç. Başladı.
Tamam ona 7 hadi.
Kare içerisinde.
Hadi Mehmet abi, hadi Mehmet abi.
Hadi gol.
10'a 8.
Tamam ona 8.
Mehmet abi yeneceğiz Mehmet abi. Hadi Mehmet abi kendine inanabilirsin. Hadi Mehmet abi kendine inan hadi.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Aa, çıkardım. Oh. Oh. Ay pardon, pardon, pardon.
Hala faul bacağıma geldi.
Aa pardon ya.
Ay pardon demekle olmuyor.
Tamam sen de bana bak bu.
Faul abi.
Ne?
Topu bacak vurursa faul. Faul kullanıyorum.
Oğlum faul diye bir şey yok ki bunda.
Ya olsun oğlum sen işte.
Oğlum out diye de bir şey yok. Sayılmıyor oğlum, hayır. Tamam sen de bana vur. Tamam sen de bana vur. Seni o zaman. Tamam.
Hepimiz işte.
Lan.
Oğlum şurayı sokma lan.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hadi Mehmet abi.
Sen hep ayakla kontrol ediyorsun. Oo ayak.
Oğlum yanlışlıkla değiyor.
Al lan al al.
Oğlum yanlışlıkla, tamam tamam bir daha yok söz.
Al.
Tamam bir daha yok, tamam yanlışlıkla yaptım. Video kaç dakika sürecek lan? 15 dakika falan bulur mu?
Bilmiyorum.
Oh, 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 oh. Hayır.
Öf ya.
Mehmet abi.
8 10 lan.
Bana yedi.
Lan lan lan.
Gol be. 11'e 8. Ah be. Woohoo.
Mehmet abi oğlum yendi seni.
Ben 11'e 8, 15'e bitecek. Sen dışarı çıkarttın hemen ben de alırım. Söyleyeyim öyle altı kullanmak falan yok.
Gol.
11'e 9.
Lan oğlum bak. Sakin değil.
Sana öğreteceğim oğlum o şeyi.
Lan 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 lan. Tamam bekle azıcık mola verelim kanka.
Hayır abi yok öyle şey ya, gol.
Abi azıcık mola ya.
Abi mola 15'te bitti. Gol.
12'ye 9.
12'ye 8.
9 lan.
Tamam lan 9'a hadi ağlama.
Oğlum.
Ben dışarı çıkarttığın anda alırım kanka.
Tamam bekle o zaman.
Ve gol. Gol gol.
Ay Mehmet abi çok iyiydi.
Al başla.
Ha doğru ha.
Başla başla. Arkadaşlar 13'e 9, 2 sayı kaldı.
Lan. Benim de 6 sayı var ya.
Ya oğlum.
Mehmet abi sen kimle konuşuyorsun?
Ay.
Yes be, hadi gol be. Gol be. 14'e 9 bir sayı. Hadi bir sayı be. Atınca şunu şöyle yapacağım. Uhu.
Bir sayım kaldı. O değil ya.
Yeah!
Yine kullanın.
Tamam beni oyun durdu, bekle, oyun durdu bak. Mola verelim.
Oynadı mola veriyoruz arkadaşlar.
Videoyu kes. Bekle, kapatma.
Maç 14'e 9. Daha sonra mola bittikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Top bende. Arkadaşlar 14'e 9 önüne bir sayı atarsam kazanıyorum zaten. Ya da Buğra'cığım 20'de bitsin mi? Çok uzak. O zaman 15'e bitiyor arkadaşlar. Ve başladı. Ve bu iş burada biter.
Boşuna mola verdik var ya. Aa boynum amına koydum.
Özür dilerim kankacığım.
Aa acıdı lan.
Bir şey yoktur oğlum, yoktur.
Neyse yiyeceğiz. Vallahi yiyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar Buğra gördüğünüz şu acıyı, şunu yiyecek arkadaşlar.
Hepsini mi? Evet.
Ay hepsini yalayacak. Kameranın karşısına geç. Kameranın karşısına geç.
Videodan sonra yesek olmuyor mu?
Hayır hayır olmuyor.
Olmuyor mu? Niye olmuyor?
Şu içine göster işte arkadaşlar.
Şöyle.
Görmüyor şeyi, görmüyor. Heh. Arkadaşlar onu yiyecek işte. Biraz eğil, biraz eğil. Gözükmüyor.
Kaç dakika? Kaç dakika video, kaç dakika şu an?
Gözükmüyor, biraz eğil.
Kaç dakika olmuş? 13 dakika. Şimdi 14, bir dakikamız var. Bunu yemem lazım. 15 dakikadan sonra video atılmıyor.
Hadi. Hadi Buğra. Başlatıyorum. Başla. Görmüyor seyirci. Görmüyor, görmüyor, gelmiyor, gel. <laughs> Acı. <laughs> Arkadaşlar acı yedik. Kusuyor şu an, ağlıyor ya.
Ne kadar acı bu. Allah belanı. Aa, bir tane yetmez mi? Yeter bu, yeter bu, yeter. Bu yeter ya.
Hayır, hayır yetmez, yetmez, yetmez.
Tamam bir tane daha çekeyim oğlum. Çok acı, yemin ediyorum çok.
Yetmez, hayır bana ne oğlum? Hiç, hiç, hiç. Zıkkım olsun, zıkkım.
Görüşmek üzere. Aa, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen bay.